Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlere birçok insanın farkında olmadan yaşadığı ve günlük hayattaki davranışlarını, ilişkilerini, duygularını ve düşüncelerini yöneten değersizlik inancından bahsedeceğim. Günlük yaşamımızda yaptığımız tüm eylemlerimizi bilinçaltımızda farkında olmadan tuttuğumuz inançlarımız belirler. İnançlar doğruluğu kanıtlanmamış olsa da bilinçaltı tarafından doğru olarak kabul edilen fikir ya da önermelerdir. Bilinçaltı için inanç korunması gereken bir fikirdir. Bir başka deyişle inanç, bilinçaltının yazılımıdır. Bu inançlar sayesinde günlük hayatta karşılaştığımız olayları test ederiz ve sonuçta ne yapacağımıza karar veririz. Kısaca değersizlik inancı kişinin bilinçaltında değersiz olduğuna inanmasıdır. Değersizlik inancı farkındalık dışı inançlar sınıfındadır. Yani kişi çoğu zaman bilinçaltında böyle bir inancın olduğunun farkında değildir. Peki değersizlik inancı nasıl gelişir? Değersizlik inancının ilk tohumları anne karnında atılır. Gebelik döneminde annenin yaşadığı korkular, kaygılar bir enerji formu olarak bebeğe geçer ve kayıt altına alınır. Peki hangi duygular anne karnındaki bebekte değersizlik inancının ilk tohumlarını atar? Anneden bebeğe akan duygular kaygı enerjisi taşıyorsa anne karnı bebek için ya da o bebeğin bilinçaltı için tehdit algısı içerir. Bilinçaltı bu akan duyguların gerçekten bir tehdit olup olmadığını değerlendirecek bir yapı değildir. Kaygının kendisi uzaklaşılması gereken bir durum yaratır. Daha sonraki yaşamımızda kaygı hissettiğimiz her durum uzaklaşılması gereken bir neden olarak görülür. Annenin bebeğe ait kaygıları içinde bebeğin sağlıklı doğup doğmayacağı ya da iyi bir anne olup olmayacağı, bebeğin ihtiyaçlarını karşılayıp karşılayamayacağı en sık karşılaşılan kaygılar içinde sayılabilir. Eğer bebek bir de istenmeyen bebekse, anne bebeği doğurmak istemiyorsa çok güçlü olumsuz duygular fetüste kaydedilmeye başlar. Bu da bebeğin ileriki yaşamında ortaya çıkacak psikolojik veya fiziksel rahatsızlıkların ilk tohumlarını atmaya başlar. Bebek doğduktan sonra da önce ebeveynlerinin, daha sonra çevresindeki diğer insanların, öğretmenlerin ona olan davranışları ve söylemleri değersizlik inancının gelişmesine katkıda bulunur. Özellikle ilk 7 yaşa kadar olan dönem değersizlik inancının yerleşmesi açısından çok önemlidir. Daha sonra ilerleyen yaşla birlikte yaşananlar bu inancın daha da belirginleşmesini ve hayatın değişmez bir kaide olmasına neden olur. Bebeğin ihtiyaçlarının giderilmemesi, özellikle kucağa alınmaması, ağlamasıyla ilgilenilmemesi, yüksek sesle bağırılması, dokunulmaması, sıkı kundağa alınması, hareketlerinin engellenmesi, yaptıklarına ilgi gösterilmemesi bebeği etkileyen olumsuz davranışlardır. Ayrıca anne veya babanın kendilerine ait sorunları nedeniyle yaşadıkları mutsuzluğu ve çaresizliği bebeğe yansıtmaları da bebekte kaygı sorunlarına neden olur.
Anne veya babanın fark etmeden yaşadığı değersizlik inancını gizlemek için yaptığı her türlü davranışta bebeğin ileride değersizlik inancı yaşamasına neden olur. Ebeveynlerin birbirlerine karşı olan normal dışı davranışları bebek tarafından model olarak alınır ve ileriki hayatında olağan davranış şekli olur. Çocuklarda değersizlik inancı gelişmesine neden olan en önemli davranış şekillerinden birisi de çocuğun kendi başına öğrenme çabasının engellenmesidir. Örneğin sabırsız anneler mamasını yeni yeni yemeye başlayan bebeğin döke saça ve yavaş yavaş yemesine dayanamaz. Etrafı kirlettiğine kızar. Tek başına mamasını yemeye çalışan bir bebeğin elinden kaşığı alıp kendisi yedirir. Bu da otomatik olarak bebeğin öğrenme çabalarının engellenmesine ve sen yapamazsın algısının yerleşmesine neden olur. Çocuğun doğal gelişimine saygı duymamak da anne babaların en sık yaptığı patolojik davranış şekillerinden birisidir. Çocuğun gelişimiyle paralel olarak yapacakları da sınırlıdır. Her yaş için yapacakları bellidir. Bu süreçte ebeveynlerin çocuğun yapacaklarının üstünde beklentilere girmesi çocukta yetersizlik inancının yerleşmesine neden olur. Örneğin 5 yaşındaki bir çocuktan ev işlerine yardım etmesi beklenirse ve çocuk yapamadığında eleştirilirse çocukta yapamıyorum inancını yerleştirir. Bir diğer sık rastlanan durum da anne ile babanın arasındaki sorunların çözümü için çocuktan bir şeyler yapmasının istenmesidir. Anneye şiddet uygulayan bir babadan çocuğun anneyi kurtarmasının beklenmesi çok önemli bir sorundur. Böyle bir durumda çocuğun bir şey yapamaması, elinden bir şey gelmemesi çocukta yetersizlik ve çaresizlik duygusunun yerleşmesine neden olur. Değersizlik inancını yerleştiren ve besleyen en güçlü etkenlerden birisi de yok sayılmaktır. Gözlerin önündesin ama fark edilmezsin. Yaptıkların önemsenmez. Ancak büyükleri çok rahatsız edecek bir şeyler yaparsan fark edilirsin. Evde misin, değil misin kimse fark etmez. En gizli, en yaralayıcı, değersizlik inancı yerleştiren davranış şekli budur. Çocukluk döneminde yaşanan en büyük travma sevgisizliktir. Anne veya babanın çocuğu sevmemesi veya sevgisini yeterince göstermemesi de çocukta ileride ciddi sorunların ortaya çıkmasına neden olur. Annem babam beni sevmiyor düşüncesi değersizlik inancına giden yollara taş döşemeye başlar. Bunun yanında çocuğun duygularının yok sayılması da yok sayılmanın bir başka şeklidir. Çocuğun ne hissettiği kimsenin umurunda değildir. Anne baba çocuğun önünde tartışır, kavga eder. O sırada çocuğun ne düşündüğü, ne hissettiğini kimse umursamaz.
Çocuk yaşanan olumsuz olaydaki duygularını tanımlayamaz ve ifade edemez. Kendi içinde yaşar. Daha sonra bu duygular bilinçaltının değişmez inancı olur. Dayak bile çocuğu yok sayılmaktan daha mutlu eder. Çünkü dayak olduğu sürece çocuğun bilinçaltı kendine değer verildiğini düşünür. Çocuk ilgisiz ve sevgisiz anne babaların kendisiyle ilgilenmesi anlamına gelen dayak yemek için yaramazlıklar yapar. Değersizlik inancını geliştiren diğer bir olay da aile bireylerinden birinin çocuğu terk etmesidir. Bu ayrılık, boşanma ya da ölüm şeklinde olabilir. Çocuk anne babasının ayrıldığını çevreden gizlemeye çalışır. Boşanma ile oluşan ayrılıklarda çocuk kendini suçlar. Yeteri kadar sevilseydim annem babam beni terk etmezdi diye düşünür. Çocuğun duygularından utandırılması da değersizlik inancı geliştiren bir başka sebeptir. Erkekler ağlamaz, güçlüler ağlamaz, kızmak sana yakışmıyor. Ağlayınca çirkin oluyorsun, senin üzülmen beni de üzüyor. Bu davranışlardan utanmalısın gibi eleştiriler çocuğun duygularını ifade ettiğinde suçlu hissetmesine, zamanla duygularını bastırmayı olağan bir davranış gibi görmesine neden olur. Sonuçta ifade edilmeyen, bastırılan her duygu değersizlik inancının yakıtı olmaya başlar. Değersizlik inancı geliştiren en travmatik durumlardan birisi de çocuk bedeninin büyükler tarafından kendi çıkarları için kullanılmasıdır. Çocukluk döneminde yapılan tacizler özellikle bu sınıfa girer. Çocuk bir şeylerin ters gittiğini fark eder. Ancak ne olduğunu tam da bilmediği bu tip tacizleri anne babasından gizler. Ayrıca yapılan yanlışın kendi suçu olduğunu düşünmesi de değersizlik inancı gelişmesinin yolunu açar. Çocukluk döneminde yaşanan bütün bu davranış hataları ve söylemler çocuğun bilinçaltında değersizlik inancının yerleşmesine neden olur. Değersizlik inancına sahip bir kişinin bilinçaltının temel amacı bu inancı gizlemektir. Bilinçaltı bu değersizliği gizlemek için de değişik savunma veya gizlenme mekanizmaları geliştirir. Değersizlik inancı demek bir şekilde değersizlik inancını gizleme mekanizmalarının işlemesi demektir. Ne kadar çok gizlenme mekanizmalarımız işliyorsa o kadar değersizlik inancı var demektir. Bilinçaltımızdaki değersizlik inancını gizleyen 3 farklı davranış şekli vardır. Birincisi, çevremiz tarafından değerli kabul edilecek özelliklere sahip olma çabasıdır. Birinci grupta yer alan kendini olduğundan daha değerli gösterme çabaları içinde çevresindeki insanlar tarafından beğenilmek için çok güzel olmaya veya kas geliştirip güçlü görünmeye çalışmak. Ayrıca mesleğinde kariyer veya statü elde etmeye çalışmak. Çok kibar, çok olgun, anlayışlı ve hatasız görünmeye çalışmak gibi takdir edilecek davranış kalıplarına sahip olmaya çalışmak da bir diğer gizlenme şeklidir. Bir de toplumsal olarak güç sembolü kabul edilen nesnelere, lüks evlere, Lüks otomobillere sahip olmak veya devamlı pahalı veya marka kıyafetle giymek gibi. Son olarak çevresindekilere yapacağı baskı ile güçlü görünmeye çalışmak da bir diğer gizlenme çabasıdır. İş yerinde veya evde otoriter görünmeye çalışmak en sık görülen davranış kalıbıdır. Bilinçaltındaki değersizlik inancını gizleme yöntemlerinden ikincisi başkalarını değersiz kılma çabalarıdır. Çevresindekileri devamlı eleştirmek, küçük görmek, küçük düşürmeye çalışmak ya da onu suçlu hissettirmeye çalışmak bu tür davranış şekilleridir. Bilerek kırmaya veya üzmeye çalışmak, kendini o kişiden üstün göstermeye çalışmak, onu kendisine bağımlı hissettirmeye çalışmak ve onu çaresiz hissettirmeye çalışmak bu grupta yer alan diğer davranış şekilleridir. İlk iki yöntemle içindeki değersizlik inancını gizlemede başarılı olamayanların başvurduğu üçüncü yöntem fark edilmemeye çalışmaktır. En sık başvurulan da bu yöntemdir. Kendisini toplumdan soyutlar, uzaklaşır ve kendi içine kapanır. Sosyal fobi adı altında toplanan davranış şekilleri bu gruptadır. Mümkün olduğunca sessiz olmak, iyi bilinmeye çabalamak, herkesin huyuna suyuna göre davranmak, son olarak da duygularını gizlemek çok sık karşılaşılan davranış kalıplarıdır. Bütün bu değersizlik inancını gizleme yöntemlerine rağmen içindeki değersizlik inancının açığa çıkacağını hissettiği her durumda kötü hisseder kişi. Bu durumda ya ortamı değiştirir ya da duygularını bastırmaya çalışır. Kişinin yaşadığı davranış problemlerinin altında hep bu değersizlik inancının yarattığı kötü duyguları bastırma çabası vardır. Sigara, alkol, yeme problemleri, sürekli cep telefonu ile oynamak gibi bağımlılıkların altında hep bu kötü histen kaçma çabaları vardır. Bütün bağımlılık tedavilerine bu açıdan da yaklaşmak gereklidir. Psikolojik sorunların da altında hep kişinin hissetmekten korktuğu veya kaçtığı, fark etmeden bastırmaya çalıştığı olumsuz duygular vardır. Kötü hisleri ve duyguları bastırmayı başaramadığımız durumlarda değişik psikolojik problemlerimiz olmaya başlar. Günümüzde uygulanan tedaviler genellikle duyguları hissettirmeme yönünde yapılıyor. İlaçlar kişinin bilinçaltında yaşadığı esas sorunu çözmekten çok ertelemeye veya değiştirmeye yönelik olarak yapılmaktadır. Ancak burada gözden kaçan en önemli konu yaşanan psikolojik sorunu yaratan esas sebep orada durmaya devam ettiği sürece yapılacak tedavilerin tamamen geçici veya günü kurtaran tedaviler olmaktan ileri gidememesidir. Fiziksel rahatsızlıkların altında da tamamen bu duyguları bastırma çabalarının yeterli olamaması durumu yatmaktadır. Kişi kendisini kötü hissettiren duygularını ifade edemediği veya bastırmaya çalıştığı için bir süre sonra bunlar artık insanda fiziksel rahatsızlıklara neden olmaya başlar. Ne kadar çok bastırırsak bir süre sonra duygu artık kendini sadece fiziksel bir semptom olarak ifade etmeye başlar. Ağrılar, baş ağrıları, mide bağırsak sorunları, cilt sorunları hep bu yüzdendir. Bir de çatışmalar var tabii.
Savunma ya da gizlenme mekanizmaları da çatışma yaratır. Ya da bilinçle bilinçaltı arasında çatışma çıkar. Sen toplum önünde konuşmak istiyorsundur, bilinçli bir seçim yapacaksındır ama bilinçaltı da tersini istiyordur. O zaman yine bir çatışma başlıyor insanların bilinçaltında. Zaten değersizlik inancının zararı da burada başlıyor. Yoksa zararlı bir şey değil değersizlik inancı. Her zaman herkese zarar verecek diye bir şey yok. Çatışma yaratmaya başladığında zarar açığa çıkmaya başlıyor. Ya da kötü hissettirmeye başlayınca değersizlik inancı zararlı olmaya başlıyor. İnancı besleyen güç bastırılan duygulardır. Sen bir çocuğa ruhsal ve duygusal bir varlık olarak davranmadığın her durum orada duygu biriktirir. Ruhsal durumdan her kopuş enerji bedenimizde bir enerji biriktirir. O yüzden biz bir inancı temizlemek istediğimiz zaman papağan gibi bu inancın tersini söylemek işe yaramaz. Çünkü o enerji duruyor içeride. O enerjiyi boşaltmadan o davranışı kalıcı olarak ortadan kaldırmak mümkün değildir. O nedenle amacımız duygusal enerjiyi boşaltmak olmalıdır. Ne kadar çok duygusal enerjiyi boşaltabilirsek ancak ondan sonra oraya kutsal ve ruhsal bilgiyi yeniden yerleştirebiliriz ve içsel bir değişim yaratma şansımız artmaya başlar. Yaşanan tüm sorunların nedeni fark etmeden yaşadığımız duygusal baskılardır. Bilinçaltında o birikmiş değersizlik inancı duygusunun yarattığı bir baskı yaşarız. Değersizliğinin açığa çıkma şansı arttıkça kötü hissedersiniz. Bu da sizde duygusal bir baskı yaratır. Gizlenme ya da savunma yöntemleri değersizlik inancını gizlemek konusunda yetersiz kaldıkça içsel duygusal baskımız da bununla orantılı olarak artar. Peki bu duygusal baskıyı nasıl ortadan kaldıracağız? Bunun için en sık başvurulan yöntem kısaca EFT olarak bilinen duyguları serbest bırakma tekniğidir. EFT fizik bedenimiz üzerinde çalışarak enerji bedenimizi dengeleyen ve düzenleyen, bilincin ve bilinçaltının birlikte organize olduğu, bizi bütünleştiren, basit, pratik ve efektif bir yöntemdir. Bir zihinsel iyileştirme tekniğidir. EFT doğrudan sorunu yaratan ve sorun sırasında açığa çıkan düşüncelere, duygulara ve davranışlara odaklanarak yapılır. EFT'nin esas olarak muhatap olacağı çalışma alanı bilinçaltında sorun yaratan düşünce kalıpları ve duygusal birikmelerdir. Bunları temizledikçe zihinsel bir boşalma olur. Böylece kişi bilinçli iradesini daha kolay kullanabilir bir hale gelir. Bunları boşaltamazsak tıkanıp kalırız. Döngüsünü tamamlamamış duygular, sınırlayıcı düşünceler, bozuk inanç kalıpları, olumsuz bakış açıları bedendeki enerjinin doğal akışını bozar ve enerji bedende tıkanır. Meridyenler üzerindeki bazı temel noktalara vuruş yapılarak sıkışmış duygu temizlenir.
Bozuk enerji akıtılır, tıkanıklık açılır ve zihin beden o sıkışıklıktan temizlenmeye başlar. EFT ile ilgili daha detaylı bilgiyi YouTube kanalımda EFT başlıklı videomdan öğrenebilirsiniz. Değersizlik inancından kurtulmamızın bir diğer yolu da regresyon terapisidir. Regresyon terapisi özellikle çocukluk döneminde değersizlik inancının yerleşmesine neden olan olayları sanki bugün yaşanıyormuş gibi hatırlamamızı sağlayan bir tür trans tekniğidir. Terapi sırasında kişi geçmişte yaşadığı olaylarda hissettiği ve bastırmak zorunda kaldığı duygularla yeniden yüzleşir. Bu terapide amaç o dönemde hissedilip ifade edilemeyen duyguların boşaltılmasıdır. Regresyon terapisiyle ilgili daha detaylı bilgiyi web sitemden veya YouTube'daki regresyon terapisi başlıklı videomdan öğrenebilirsiniz. Sonuç olarak anne ve babalara çok önemli görev ve sorumluluklar düşüyor. Onların sadece karnını doyurmak, üstündeki kıyafetleri almak, iyi bir eğitim sağlamak yeterli değil. Çünkü yetişme dönemlerinde çocuklarınızdaki davranışlarınız, onlara söylemleriniz çok önemli. Burada yapacağınız videonun başında söylediğim davranış hataları o çocukların gelecekte çok ciddi sorunlarla yaşamasına neden olabilir. Onun için bu konuda herkesin daha bilinçli olması gerekiyor. Bitirirken beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.